Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Uzun bir aradan sonra bilgisayarda PES'te top açılımı yapacağız. Şu an kararsız kaldığım konu Roma'dan efsane oyuncular mı yoksa Liverpool mu? Roma'daki ihtimale bakalım. Yani Totti, Cafu bunlar bana çok yarar da. Liverpool'un da hepsi %100 siyah. Ama hepsini Roma'dan açalım ya. İtalya. Puh. <coughs> Ah, boğazım gıcık oldu. Ya Konami, senin yüzünden boğazım gıcık oldu. Vermiyorsun Totti'leri, Cafu'ları, Batistuta'ları. Sarı Roma. Kim bu? Veretout. Yani bunları DP'ye çeviririz. Son 4 top. Uzun olmayacak video. Bunları açıp kadroyu gösterip bitireceğim. Allah Allah, yine İtalya. Enteresan. Siyah. Siyah. Kim bu? Delight mı? Evet. Ya Delight geldin de benim kadroda stoper doluydu herhalde. Bakacağız bakalım. Sevi değerlendirmeye alalım. Püh. Kim bu? Petanya. Altın ve gümüşlerin hepsini DP yapacağız.
Aha bir siyah daha. Güzel. Eriksen mi? Yok. Skriniar. Güzel. Sevindim. Yani Delight'ta fazla stoperim olabilir dedim de duruma göre değerlendireceğim ikisini. Daha PlayStation'da da açacağız top. Hatta bugün yetiştirirsem onu da yaparız. Üst üste iki top açılımı olabilir. Bir bilgisayarda bir PlayStation'da. Santon. Tamam. Şimdi kadroya bakalım. Gördüğünüz gibi daha ne olsun. Kalemizde Ç. Savunmada Carlos Devri, Maguire, Bellerin. Orta saha Jisung Park, Van der Vaart, Dico. Messi, Rummenigge, Ronaldo yani bir zahmet bu kadroya etsin. Daha yedeğe bakın arkadaşlar. Sterling, Minson, Di Maria, Lukaku, Mane, Lautaro Martinez, Riyad Mahrez. Daha kadroya giremeyenler. Dybala, Oyarzabal, Bruno, Hakan, Boateng, Gascon, Delight, Mascaral, Isco, Saul Niguez, Koulibaly, Alexis, Bellerin, Skriniar, Jimenez, Mertens, Modric, Pedro, Veretout, onu DP yapacağız dedik. Petagna DP, Magallan ve Santon da DP olacak. Tamam, şu sondaki 4 isim DP. Yani bu kadro çok iyi. Unutmadan şunu da yapayım da. Bu arada PlayStation videolarında sessiz olmama sebebi kulaklıktan kaynaklı arkadaşlar. Kulaklığın mikrofonu bozuk. Daha önce ilk videolarda vardı sesi ama şimdi bozulmuş herhalde. Hiçbir şekilde ses almıyor. Onunla ilgili ayarlayabilirsem başka kulaklıktan sesli videoları gelir PlayStation'da da şu an için sesli olmayacak. Yani akşam ikinci videoda MyClub videosunda ses olmayacak, bilginiz olsun. Şu an bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.